Bu videoda daha önce kısa videolarda paylaştığım 8 farklı salatayı tek bir videoda bir araya getirdim. Bu tariflerin ortak noktası evde kolayca yapılabilmeleri, kısa sürede hazırlanabilmeleri ve aynı zamanda tok tutmaları. Günlük hayatta çoğu zaman ne yapacağımıza karar veremediğimiz anlar oluyor ve bu tarz pratik salatalar tam da bu anlar için güzel birer alternatif sunuyor. İlk tarif makarnasız spagetti salata. Bu salatada makarna kullanılmıyor. Kırmızı havuç, normal havuç ve salatalık bir soyacak yardımıyla ince uzun spagetti şeklinde hazırlanıyor. Bu yöntem sebzelere farklı bir görünüm kazandırırken salatanın dokusunu da çok daha keyifli hale getiriyor. İnce uzun kesilen sebzeler yoğurtla buluştuğunda ortaya hem hafif hem de ferah bir lezzet çıkıyor. Bir sonraki tarif tavuklu arpa şehriyeli salata. Bu salata tek başına ana öğün olarak tüketilebilecek kadar doyurucu. Tavuk sayesinde protein oranı yükselirken arpa şehriye de uzun süre tokluk hissi sağlıyor. Özellikle yoğun günlerde hızlı ama dengeli bir öğün hazırlamak isteyenler için oldukça ideal. Öğle saatlerinde tercih edildiğinde günün geri kalanında daha enerjik hissettirebiliyor. Bu yönüyle hem pratikliği hem de besleyici yapısıyla öne çıkan bir tarif olarak dikkat çekiyor. Hazırlaması kolay olduğu için zamandan tasarruf sağlarken içeriği sayesinde vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi de karşılamaya yardımcı oluyor. Sırada üçüncü tarif ferah ve dengeli bir Yunan salatası. Günün her öğününde rahatlıkla tüketilebilecek kadar hafif bir yapıya sahip. Sebzelerin tazeliği ve sade lezzeti ön planda olduğu için ne mideyi yorar ne de ağırlık hissi bırakır. Renkleriyle sofraya canlılık katarken yalın duruşuyla göze de hitap eder. İlk bakışta iştah açan görüntüsü tadına bakıldığında yerini ferah ve temiz bir lezzete bırakır. Bu salata özellikle doyurucu tariflerin ardından sofrada denge kuran bir rol üstlenir. Ağır yemeklerin arasından sıyrılarak sofraya nefes aldıran bir seçenek haline gelir. Tadının baskın olmaması sayesinde ana yemeği gölgelemez, aksine onu tamamlar. Günlük sofralarda sade bir eşlikçi olarak tercih edilebildiği gibi misafir sofralarında da zarif duruşuyla kendine yer bulur. Gösterişten uzak ama şıklığıyla fark edilen bu salata, sadeliğin ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Sıradaki dördüncü tarif protein deposu yeşil mercimek salatası. Yeşil mercimek, besleyici içeriğiyle bilinen bir bakliyat ve bu salatada bu özelliği ön plana çıkarıyor. Diyet yapanlar ya da daha dengeli beslenmek isteyenler için sıkça tercih ediliyor. Uzun süre tokluk hissi sağlarken aynı zamanda vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi de karşılamaya yardımcı oluyor.
Gün içinde tek başına bir öğün olarak bile rahatlıkla tüketilebilecek bir tarif. Beşinci salata yoğurtlu kırmızı pancar salatası. Rengiyle sofrada ilk bakışta dikkatleri üzerine çeken bu salata, canlı tonu ve şık duruşuyla masaya konduğu anda fark edilir. Yoğurtla birleştiğinde hem hafif hem de ferah bir lezzet ortaya çıkarırken, pancarın kendine has tadı sayesinde dengeli ve yormayan bir tat sunar. Görsel olarak fark yaratan bu tarif, gösterişli görünmesine rağmen yapımı oldukça pratiktir ve kısa sürede hazırlanabilir. Özellikle misafir sofralarında sıkça tercih edilmesinin en önemli nedeni hem görüntüsüyle sofraya zarafet katması hem de tadının herkes tarafından kolayca sevilmesidir. Ne ağır ne de sıradan bir lezzet sunar. Aksine hafifliğiyle ön plana çıkarken her lokmada tatmin edici bir his bırakır. Sofrada bulunduğu sürece dikkat çeken, konuşulan ve tarif sorulan salatalardan biri haline gelir. Altıncı tarif, bir dakikada tok tutan yoğurtlu salata. Gerçekten kısa sürede hazırlanabilen bu tarif, zamanı kısıtlı olanlar için büyük bir kurtarıcı. Pratikliği sayesinde gün içinde hızlı bir öğün alternatifi olarak sıkça yapılabilir. Yoğurtlu yapısı sayesinde ferah bir tat bırakır ve hafifliğiyle yormaz. Özellikle yoğun tempoda olanların favorileri arasında yer alıyor. Doyuruculuğundan ödün vermeyen tariflerden biri olarak öne çıkıyor. Günün her saatinde rahatlıkla tüketilebilmesi onu mutfakta sık başvurulan bir seçenek haline getiriyor. 7. salata nohut salatası. Nohut, doyuruculuğu ile bilinen bir bakliyat ve bu salatada bu özelliği ön plana çıkarıyor. Ana öğün yerine rahatlıkla tüketilebilecek bir tarif. Uzun süre tokluk hissi sağlaması sayesinde gün boyu enerjik kalmaya yardımcı oluyor. Aynı zamanda yapımı kolay olduğu için sık sık tercih edilebilecek salatalardan biri. Günün her saatinde rahatlıkla tüketilebilen yapısıyla hem öğle hem de akşam öğünlerinde güvenle tercih edilebiliyor. Sofrada sade bir görünüm sunmasına rağmen doyuruculuğuyla beklentiyi fazlasıyla karşılıyor. Son tarif ise kışın en hafif salatalarından biri olarak öne çıkan renk şöleni. Kış aylarında genelde daha ağır yemekler tercih edilirken bu tarz hafif salatalar sofrada güzel bir denge oluşturuyor. Renkli görüntüsüyle iştah açıyor, ferah tadıyla yemeği tamamlıyor. Özellikle sebzeleri daha keyifli bir şekilde tüketmek isteyenler için iyi bir alternatif sunuyor. Bu videoda yer alan tüm salatalar, pratikliği, lezzeti ve doyuruculuğuyla öne çıkan tarifler. Günlük hayatta ne yapacağını bilemediğin anlarda bu tarz salatalar hem zamandan kazandırır hem de daha dengeli beslenmene yardımcı olur. Bu tarz toplu salata videolarının devamını görmek istiyorsan yorumlarda belirtmeyi unutma. Ayrıca bu videoda yer alan tariflerden hangisini daha çok beğendiğini de merak ediyorum. Bu tarifler yalnızca kısa sürede hazırlanabilmeleriyle değil, aynı zamanda sofraya kattıkları dengeyle de öne çıkıyor. Her biri günlük koşuşturma içinde pratik çözümler sunarken tek tip beslenmenin dışına çıkmana yardımcı oluyor.
İster tek başına bir öğün olarak, ister ana yemeklerin yanında tamamlayıcı bir seçenek olarak rahatlıkla tercih edilebiliyor.